Ramo on dördüncü bölüm ikinci fragmanı yayınlandı ve Cihangir Bey oğlu Taner'in toprağı kurumadan Ramo'yu öldürmek istiyor. E hal böyle olunca Cihangir Bey sahaya inerek taş üstünde taş bırakmayacak. Efsane oyunculuğuyla Olgun Şimşek önümüzdeki bölümde her yerde Ramo'yu arayacak ve yakınlarından birinin ihanet ettiğini düşünen Cihangir Bey iş yaptığı, ahbap olduğu her bireyin arasında o haini arayacak. Ama oğlu Taner ölmeden önce hatırlarsanız Sibel'in hainliğini çözmüştü, lakin babasına söylemeden öldü. Sevgili dostlar, Taner'in ölümüyle alakalı önemli bir detayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Taner en son Sibel'in hainliğini çözdü çözmesine ama bir önemli araştırma daha yapıyordu. O da Ramo'nun hapisten nasıl çıktığı ve kimin ona yardım ettiğini bulma derdindeydi. İşte bu olay gün yüzüne çıktığında Yavuz'un foyası ortaya çıkacak ve Yavuz ölümün eşiğine gelecekti. İşte tam da bu sebepten dolayı Ramo ile anlaşan Yavuz, Taner'i aradan çıkartarak şimdilik bu olaydan sıyırdı. Ayrıca fragmanda izlediğiniz Yavuz'un adamının Ramo'nun abisi Hasan'a sıkması tamamen bir planın parçası veya göz boyama şeklinde yorumlamak en doğru analiz olur. Çünkü Yavuz kalkıp da Ramo'nun gözü önünde abisine sıkmaz, sıkamaz. Dediğim gibi bu bir plandır ve bu olaydan sonra Yavuz Ramo'yu alacak, Cihangir Bey'e götürecek. Daha sonra Ramo'yu Cihangir'e getiren, hatta Ramo'nun abisini vuran Yavuz'un şimdilik sadık biri olduğu düşünülecek. Peki işin sonunda Cihangir Ramo'yu ele geçirdi geçirmesine, hatta helvasını bile önüne koydu değil mi? Şimdi ne olacak? Cihangir Ramo'yu öldürecek mi? Elbette hayır. Ramo Cihangir'in elinden kimsenin beklemediği sürpriz bir isim tarafından kurtarılarak ölümden şimdilik nasibini almayacak. Sevgili dostlarım, mükemmel detayları, yeni bölüm ile alakalı bilgileri ve fragman analizlerini kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bomba videoda görüşene dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.